Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir videoyla karşınızdayım. Ben Cem Pokecan'ın Niye konuşamıyorum? Ben Cem Pokecan <laughs> Ben Cem PokeCem Niye olmuyor oğlum?
Dur ya. Bunun tekniği neydi ya?
Ben Cem PokeCem kanalına wow. Ben Cem PokeCem kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün bu çok istediğim, bu arada Ultra Premium bu collection paketler dediğimiz, yani şurada yazıyordur. Bu paketler bence çok güzel paketler yani. Bunun aynısının 151'de de var. Sword and Shield'da da var. Ama bir tanesini de biz açmıştık bu arada. Şu aşağıda Terapagos. Gösteremiyorum. Şurada bakın. Bu arada bu arkayı düzenleyeceğim. <laughs> Onun siparişini vereceğim de güzel bir şey bulamadım. Raf, buraya raf yapmak istiyorum. Duvara bir şey yapamıyoruz ne yazık ki İrlanda'da yasak olduğu için. Ama hiç olmazsa hani IKEA raflar gibi bir şey alıp oraya yapacağım. Ama bir türlü güzel bir şey bulamadık. Merak etmeyin, orayı düzenliyor olacağız yani. Şimdi bu paketler çok güzel oluyor. İçlerinden çıkan hem promo kartlar çok güzel hem de içinden çıkacak olan paketler de çok güzel. Hızlıca bir neler çıkacak söyleyeyim size. Yine bundan bir tane şey çıkmıştı hatırlarsanız, şu açtığım Terapagos kutusundan pad çıkmıştı. Oyun pedi diye geçiyor. Bunda da bir tane olacak ve Greninja var. Çok güzel yani o. Şimdi başka nelerimiz var? Greninja'nın promo kartı var. Yani iki tane. Bir tane de double rare olanı var. Playmat var. Deck box var. Bu kutu şeyleri koyabildiğimiz, kartları koyabildiğimiz bir kutu var. Coin'imiz var. Aa, bundaki metalikmiş bu arada. Yine zarlarımız var. Ne yazık ki. Ne oluyor o kadar zar bilmiyorum. Ama en önemlisi içine 16 tane booster çıkacak. Bu çok önemli bence. 16 tane booster olması çok güzel. Ve içinde her şey var. Paldea'yı bir türlü açamadık ama Paldea'nın mesela booster box'ını açmayı çok istiyorum bu arada. Ama şu an çok pahalı. Birazcık iner diye bekliyorum aslında Paldea'yı. Ama Paldea'daki kartlar da çok güzel yani. O zaman bu kutunun açılışına geçelim. Başka bahsedeceğim kutuyla ilgili bir şey yok. Tekrar şöyle bir göstereyim size. Hatta şöyle şöyle. <laughs> Hadi açalım kutuyu. Şimdi 0.5x ile başlıyorum. Çünkü gerçekten hiç alanım yok. Yani hatta çevirirken bile kameraya denk gelecek %100. Şimdi şuradan köşeden bir yerden çok zarar vermeyecek şekilde bir giriş yapalım. Şuradan giriyorum. Önce dışındaki poşeti bir yırtalım.
Yine <laughs> videoyu başlatmayı unutmuşum. Aslında başlatmıştım da şurada mouse'u falan, makası falan unuttuğum için kenarda bir de sleeve'leri unutmuşum. Onu düzenlerken bir daha kapatıp başlatırken orada unutmuşum aslında. Bu sefer başlatmıştım bak. Vallahi suçum yok.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bak poşeti bile daha açmadım üstünde. Çok hızlı yakaladım bu sefer. Bak daha buradayım. <laughs> 0.5x'le başladım kaydı arkadaşlar. Yani onu söylediğim yeri keseriz en kötü. 0.5x ile başladık. Sonra onu küçülteceğim. Çok güzel yapmışlar bu arada ya. Şimdi kutunun açılışı. Bak mesela açamıyorum yani. 0.5x ile bile açamıyorum. Şöyle çevireyim. Şimdi promo kartlarımız sadece bu üçü. Şu metal bir kart bu arada. Bayağı kalın. Metal bir kartımız. Bunu ne yapabiliyoruz bilmiyorum. Ama metal kartı benim yapabileceğim en güzel şeyi size hızlıca göstereyim mi? Hı. Keşke kamera beni takip etmese ama çok seviyor beni takip etmeyi. Metal kartı koyabileceğim en güzel yer aslında burası. Çok güzel olmadı mı? Taş gibi ağır oldu bu arada. Şurada dursun. Göremiyorsunuz ama önemli değil şu an. Şimdi bu normal kartımız. Bu da double rare'ımız. Bunlar kalsın. Bunları sonra silebiliriz. Şu an vakit kaybetmeyelim onlarla. Çünkü 16 tane kart açacağız. Bunları çıkardım. Bu metal değil bu arada. Ben onu karıştırmışım herhalde. Orada metal yazıyordu ama. Bu deck box'ımız. Bunları içinden çıkarmıyorum bu arada. Hatta bunlar da kalsın. Sadece matımız şu şekilde. Matımı göstereyim. Matımız gerçekten güzel. Greninja'nın matı. Hızlıca kapattım tekrar. Hatta buraya geri koyayım ben bunu. Hiç uğraşmayayım. Şöyle. Önemli değil. Şimdi bütün paketlerimiz burada. Onun için geri kalanı. Bir dakika, kamera engel oluyor. <laughs> İlla diyor beni yırt diyor galiba bu. Ha yok. Açabiliyorum. Tamam. Şimdi 1x'e düşürdüm. Şimdi nelerimiz var? Hızlıca bakalım. Stellar Crown'umuz var. Twilight Masquerade'imiz var. Temporal. Hızlıca toplayacağım bir yerde.
Twilight var burada. Evet. Bunlar burada olsun. Bunlar burada. Paldea'lar burada. Paradoxlar burada. Yani tüm aslında şöyle yapayım, hepsini görün. Neredeyse tüm seri var yani aslında burada şu an. Sadece şundan 4 tane var. Diğer kalanların hepsi 2 tane. Şimdi <clears throat> en sevdiğimden, pardon, en sevmediğimden sevdiğime doğru gidelim. En sevmediğim bu ya. Ha, Stellar Crown da 4 taneymiş, pardon. Ben onu şey yapamamışım. Paldea en son, Twilight bir öncesi. Nice. Benim de sevdiğim sıralamayı öğrenmiş oldum. <laughs> Şimdi şöyle çok az şöyle yapayım. Aynen. Şimdi Paldea. Bu ters oldu ya. Paldea en sevdiğim. Bu en altta olacak. Tamam. Kızmıyorum. Şimdi Temporal'a başladık. Bu seti hiç almadım bu arada. Yani hiçbir şey yok. İşte bu Ultra Premium Collection'ların içinden çıkan falan vardı. Bazen kutuların içinden çıktı falan. Öyle duruyorlar sadece. Başka hiç yok. Hiç yok abi. Şimdi Marill'le başladık. Golett, Elgem, yok. Neydi? Elgem gibi bir şey. Meltan, Sableye, Great Tusk, Mortis Conviction, Beldum, Breloom, Koraidon. Zaten bir şey çıkmasını beklemiyorum. Temporal değil mi? Temporal devam. Shroomish'le başladım. Lickitung, Charjabug, Slugma, Explorer's Guidance, Latias, Ancient Booster Enerji Kapsül, Lickilicky, Marill, Whimsicott. Bir ışık denemesi yapacağım. Işığı açtım da daha iyi oldu sanki. Şimdi Temporal'ları kenara aldım arkadaşlar. Şimdi Paradox Rift'e geçiyorum. Bu arada sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor? Umarım her şey yolundadır. Daha önceki videolarda İrlanda hakkında ve kendim işim, sorduğum sorulara hep yanıt verdim. Burada da pardon, şunları atmayı unuttum. Yine hani bahsetmemi istediğiniz bir şey varsa videonun altına yazarsanız onlar da bir sonraki videolarda bahsediyor olurum. Merak ettiğiniz şeyler varsa hiç önemli değil yani. Ne istiyorsanız sorabilirsiniz yani. Çıkmıyor bu arada. Üzücü ama çıkmıyor yani.
Ben muhabbet etmeyi seven bir insanım. Instagram'dan da bu arada Instagram'a da yakında içerikler atmaya başlayacağız. Yavaş yavaş onları da editlemeye başladık. Bayağıdır çekiyoruz ama bir türlü şey yapamadık yani. Editleyemedik. Bunları da anca yetiştiriyoruz çünkü. Oradan da Instagram'da da bana yazabilirsiniz bu arada. Hatta o kanalımızda takip etmeyi lütfen unutmayın. Yakında orada da shortslar başlıyor olacak. Orada da eşimle açıyor olacağım. Bazen düşünüyorum ya, Türkiye'ye gittiğimde Hakan'la açıyor oluruz. Orada değişik değişik içerikler çekiyor olacağım. Attım. Neye geçtik? Stellar Crown. Stellar Crown'dan bir hangisi çıkmamıştı bize? Squirtle. Squirtle çıkarmadık mı? Lileep. Togedemaru. Marowak. Frogadier. Ledian. Ponyta. Jackson. Gerek yok. Devam ediyorum. Hatta ayırmayacağım bile. Stellar Crown'da da çünkü bayağı açtığımız şey oldu. Onu da belki seti yakındır. Bir şey binder dizebilirsem bakacağım ama hiçbir şeye zamanım yok. Ayrıca çünkü çalışıyorum da burada. Meditite, Klink. Titriyor mu sanki? Yes. Turtonator. Niye mesela bak mesela bu da çok kalın bir kart. Marowak, Frogadier, Don, Riolu, Swalot ve Zeraora. Güzel bir holo. Ama banana. Bunu da ayırdım. Ha, Stellar Crown devam ediyoruz daha. Ha, 4 taneydi, pardon. Kameradan göremiyorum da ondan ayırıyorum. Bu arada İrlanda hakkında hala böyle İrlanda hakkında hani merak ettiğiniz bir şeyler gerçekten varsa sorun. Yani yine tekrarlıyorum kendimi ama hani insan merak ediyordur illaki farklı bir ülke. Hani daha önce gelmediyseniz. Yani çok merak edilecek bir şey yok ama mesela İrlanda için ilginç bir bilgi vereyim. Gerçekten kaleler ülkesi yani. Hani normal yolda gidiyorsunuz, yolun kenarında kale var ve terk edilmiş. Yani zaten en çok kale olan ülke galiba burası. 30 bine aşkın bir kale sayısı var. Medicham çıktı. Neyse. Ayrıca mesela başka ne bilgi verebilirim? Mesela Halloween'u verebilirim size. Halloween aslında İrlandalılardan çıkmış bir olay. Yani İrlandalıların icat ettiği bir bayram. Ama yani mesela Amerikalılar o kadar kaptırmışlar ki orada daha büyük kutlamalar oluyor. Biliyorsunuz evlerine insanlar deli gibi süslüyorlar falan. Lilip, Mami. Ya kaptırmışlar yani ne yazık ki.
Oo, Mewtwo'nun reverse'ü çıktı. Karakosta, o Kofu. Güzel bir trainer kartı geldi. Keşke Squirtle gelseydi ama ne diyoruz? Buna da şükür. Şuraya koy. Koydum oraya. Sakin. Evet, adını Hacı Yatmaz koy. <laughs> Şöyle kal bari ya. Uğraşamayacağım. Şimdi neye geçtik? Bir dakika ya, biz yanlış gidiyoruz bence. Twilight'ın altında Scarlet var değil mi? Ha buna... Ha, Scarlet'in base seti yokmuş. Onların hepsi Paldea'ymış. O kadar çok sevindim ki şu an. Hiç sevmiyorum Scarlet'in base setini bu arada. Bunu niye benim aldım? Bu arada yakında bir seriye başlayacağım. Çok detay vermeyeyim. Sürpriz olsun. O birazcık zorluyor şu an maddi olarak. O seriyi yapacak olmam. Çünkü biliyorsunuz yeni şeye geçtik. Yeni bir seriye geçtik. Mega Evolution diye. O yüzden Scarlet ve Violet ile ilgili bir güzel bir fikrim var ama birazcık zorluyor. Yani yavaş yavaş part part gitmem gerekecek galiba. O yüzden takipte kalın. Takip etmeyenler özellikle, hani videoyu izleyip takip etmeyen çok arkadaş var. Hani her videoda artık bahsetmek istiyorum. Çünkü yani tek desteğimiz şu an abone. Sonuçta benim bir gelirim yok YouTube'dan. Hani abone sayısı ve izlenme süresi benim için önemli tabii ki. Sadece takip edip beğenirseniz, beğeni de çok önemli. Takip edip beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Çıktı. Girafalig'le başladık. Vulpix, Rocky. Eevee kart çok güzelmiş. Sandslash, Lucian, Darmanitan, Pinsir, Monferno ve Tinglu. Yani kaç paket açtık şu ana kadar? 5, 6 kaldı. Yani 10 paket açtık. Sadece bir tane Double Rare geldi. Onu da çok umursamadım. Ve bir tane Ultra Rare geldi. Bu kadarcık. İlginç. Tadbulb'la başladım. Applin, Flabébé, Litwick, Festival Grounds, Lork, Florges ya da Bellibolt, Grookey, Darmanitan ve Ogerpon. Teal Mask. Yine almayacağım ya. Set içi zaten. Kalsın. Yani Binder'a seti yaparken Binder'da yeri olur. Düz. Vulpix'le başladık. Aa, yine o iyi geldi. Girafarig, Froakie, Carmine, Luana, Bellibolt yine. Birazcık öbür şeye benziyor. Mightyena, Phione, Munkidori. Yani Böyle olunca sinirleniyorum ya. Birazcık İrlanda'dan mı bahsetsek? Başka ne verebilirim size? PUBG, yani bir pub cenneti olduğundan bahsetmiştim daha önce zaten videolarımda. Hani gerçekten tabii ki Dublin de öyle değil bu arada. Dublin gerçekten eğlenceler için çok iyi bir mekan. Eğlence hayatı falan. Ama bir Cork'ta mesela akşam gerçekten bir kahve içemiyor bile olmak, içecek yerinizin olmaması o kadar kötü ki yani. Yani insan alışıyor bir süre sonra ama alışmak da istemiyorsunuz bir yandan. Bilmiyorum, çok arada kalıyorum ya bazen. Quax var. Güzel kart bu arada. Pikachu X. Bunda bu var mıymış ya? Bilmiyordum bu arada. Bunu Pikachu olduğu için alıyorum sadece. Normalde almıyorum Double R'leri artık. O seti yaparken çünkü o da lazım ya. Onun için bırakıyordum. Bu sefer alacağım. Quax ile başladık. Charcadet, Rellor, Tadbulb, Electrode, Grafaiai, arkada bir şey geçiyordu. Pincurchin, Choice Belt, Clavel, Oricorio. Okay. Neyse ki güzel gidiyordum son videolarda ya. Niye böyle oldu ki bu şimdi? Bir dakika, şunu çıkar. Ay, son kartı da açtım zaten. Çıkardım mı çıkarmadım mı arada kaldı mı? Neyse. Magikarp, Slowpoke, Litleo, Rockruff. Hızlı geçiyorum. Tauros, Skiploom, Dendra, Slowpoke, SQ ve Boss Orders. Yani son pack, last pack chance var mı? Çünkü gerçekten 16 paketten sadece şu ikisi çıkmış olamaz diye düşünüyorum artık. Olmamalı yani. Umarım. Bunları attım. Magnemite'le başladım. Jigglypuff ve güzel bir Jigglypuff'muş bu arada. Bu arada eşim Jigglypuff hastası olduğu için bunu ona vereceğim. <laughs> Çok güzel çünkü. Combee. Onun için o tarafa attım. Falinks, Crocalor, Pelipper, Fletchinder, Lokix, Clavel, dümdüz Gyarados.
Hiçbir şey çıkmadı. Çok üzücü. Gerçekten çok üzücü bu arada. Bu kadar kötü gelmesi ve sadece elimizde bu ikisi var. Olsun. Yapacak bir şey yok. Yani bu pek çok şey olmamıştı. Çünkü diğerinden bayağı güzel şeyler çıkmıştı. Diğer UPC'den. Bundan çıkmadı yani. Bir şey diyemiyorum. Şoktayım. Sadece biz de buna seviniriz. Ne yapalım? Metal kartımıza. Altın diyecektim az kalsın. Çok güzel ama ya. Metal de olsa güzel düşünülmüş. Bayağı da ağır yani. Şunu da çıktığı kutuyu hatırlayanlar seri like. <laughs> Evet, sadece bu ikisi. Çok üzücü. Bir de Jigglypuff. Bizim için sevindirici değil ama olsun. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim videoyu buraya kadar. Dediğim gibi sormak istediğiniz sorular varsa videonun altında yorumlarda sorabilirsiniz. İrlanda veya benimle ilgili her videoda söylüyorum neredeyse bunu. Hani çekinmeyin yani, sorabilirsiniz, sorun yok. Bence çok güzel bir kutu açılışı değildi. Yani siz de aynısını düşünüyorsanız size de hak veriyorum. <laughs> Üzücüydü, olsun ama yapacak bir şey yok yani, her zaman da iyi çıkacak diye bir şey yok zaten. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen hani kanala abone olmayı unutmayın. Hakan şu an hatta abone olmayanların şu anki anlık olarak sayısını koysun size. Çünkü bayağı yüksek oran abone olmadan izleyenler. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.